Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Kartlarım önümde, notlarım da öyle. Bir Galatasaray turu yapacağız. Günden güne de yapmaya devam edeceğiz. Çünkü 12 Eylül'e kadar süre var. Kısıtlı gibi gelse de geniş olduğunda da söyleyebilir. Çünkü bu zaman diliminde transfer dinamik işleyecek. Galatasaray'da da öyle ve iki isme doğru evrildiğinden ve daha doğrusu bu isimlerden birinin benim tavsiyem olduğundan da söz edecek olduğum güzel bir video geliyor. Ancak şunu belirteyim, öncelikle isteğimi hatırlatayım arkadaşlar. Son zamanlarda artan bir potansiyel görmeye başladım. Galatasaray videolarında sınıfta kalıyorduk. Kalmak istemiyoruz. Her ne kadar dünyanın dört bir yanına yayılmış taraftar kitlesi olsa da biz onlara ulaşamıyorduk. Şimdi ulaşmaya başladık. Yani o şefkatli parmaklarınızın çalışması sayesinde gerçekleşen durum haline geldi. Abone olarak, beğeni atarak verecek olduğunuz destekler bir hayli kıymetli, bir kez daha hatırlatayım. Galatasaray'la ilgili söylenecek, kullanılacak cümle yok. Yani bir takım bir ligin içinden bu kadar mı geçer? Başka noktalara gitti. Artık başka noktalara gitti ve daha evvel de bahsettiğim gibi takımlar Galatasaray'ı yakalayamayacak endişesiyle açılmak istemiyor. Fakat bir takım var, o takım bu sene ısrar edecek ve o şampiyonluğu kapmak için mücadele verecek. Galatasaray müsaade edecek mi? Etmemek adına kurulu olan hazır kadrosunu gelişi güzel isimlerle değil, nokta nokta takviyeleriyle süslemeye devam ediyor. Çünkü önceki sezon devre arası yapmış olduğu takviyelerin büyük bölümü hatayla sonuçlanmıştı ki yaz başına dönersek önceki yaz başına aynı cümleleri kurabiliriz. Buna rağmen şampiyon olmuş ancak Avrupa kupalarında beklentilerin uzağında kalmıştı. Şimdi bu sezon neler oluyor? Gördüğünüz üzere tane tane ilerliyor. Yani nokta atışlarla gidiyor ve 30 üzerindeki rakamlarla transferlerini indiriyor. Paraya kıyıyor. Fakat 10 tane topçu alacağım yerde bir tane iki tane alayım düşüncesiyle hareket ediyor ki şimdi Süper Lig öyle bir hale geldi ki yerli futbolcu da almaya kalksanız 6-7 milyon eurodan aşağı alamıyorsunuz. Galatasaray'da para olduğunu bilenler veya böyle düşünenler 2 liralık futbolcusuna 10 liralık değer biçmeye başladı. Bu yüzden de ki Galatasaray yurt dışına açılıyor ve nokta isimleri getiriyor. Doğru mu yapıyor? Bana kalırsa doğru yapıyor. Dediğim gibi 33 kişilik kadro kuracağınız yerde sağlam 22 kişilik kurarsanız veya biraz daha üzerinde ligin içinden geçersiniz. Bendeki bilgi Galatasaray iki transfer daha yapacak. Uğurcan ihtiyaçlı alındı. Oradan başlayalım. 2 dedim ama 3 de olabilir. Çünkü burada bazı durumlar da söz konusu. Garip olansa Kerem ve Orkun'a ödenen bonservislerin unutulması. Şampiyonlar Ligi'nde oynadığında artı 3 milyon euro da ödenecek olan Uğurcan Çakır var ki bana kalsa doğru transfer arkadaşlar. Hiçbir tarafından paylaşmıyorum. Kerem ve Orkun'un fiyatları bu transfere sirayet etti. Öyle görüyorum. Uğurcan'ın yanına Batagov hiç fena olmaz diyeceğim ama ilgi yok. Trabzon basını Batagov da alırsa şaşırmayız diye haber düştüğünden dolayı aktarıyorum.
İlkay bir aylık maaşını bırakarak geldi. 4,5 milyon euroya geldi ve artı 1 milyon euro da bonusu var. Orada bir yılda kazanacağını burada 2 yılda kazanacak. Maaş olarak değil, yaş olarak Türkiye'yi seçti. Bu da normal, üst seviyedeki futbolcular hele Türkse Süper Lig'i tercih etmezler ki Alman milli takımda kaptanlığı yapmış isimden bahsediyoruz. Skora etki edecek, Zara'yı oyunda tutacak ve üst seviyelere çıkaracak profil olarak görüyorum. İlkay biraz gözden kaçan transfer oldu. Yaşından dolayı olsa gerek. Hani 20 küsur yaşlarına gelmiş olsaydı Türkiye'de yer yerinden oynardı. Lookman'a gelelim arkadaşlar. Ona biraz daha değineceğim. Galatasaray Barış Alper'in satılması ihtimaline karşı gündemine aldı. Sonuç çıksın çıkmasın bu hamle Galatasaray'ın bakış açısını gösterdi. Ve Hakan Çalhanoğlu 12 Eylül'de netleşir diye düşünüyorum bu transfer ve inebilir de. Bakın inebilir de. Inter 15 istiyor. Galatasaray 10 veriyor. Inter minimum 15 istiyor. Bakın 35'lerden bu seviyelere kadar düştü. Galatasaray'da 10 veriyor. Hakan Galatasaray gelmeyi çok istiyor. İstediği için de pazarlığa girmedi. Kimle? Galatasaray'la maaş pazarlığına girmedi. Inter'in satmıyorum dediği ortamda ara transfer dönemine de kalabilir ama bu arada profil doğru mu? Evet doğru. Flash transfer olarak da gördüğüm isim Galatasaray'a verecekleri olduğunu düşündüğüm isim ama çok beklerse Fenerbahçe'nin de devrede ve istekli olduğundan söz edebilirim. Kaptırabilir. Yani kaptırmaması adına Hakan gibi bir isme 15 milyon euro eğer diğerlerine vermese çıkarıp verebilir. Ya rakam konusunda esnek davranmaya çalışıyor, pinti davranmaya çalışıyor ama sonrasında malum olaylar oluyor. Şimdi Fenerbahçe'nin de uçuşa geçmeye çalıştığı ortamda Galatasaray'ın bu tür hamleleri yapması gayet doğal. Hem Süper Lig hem de Avrupa için. Hakan transferi bana kalırsa özel transfer olur. Profilde doğru buluyorum. Bundan söz edebilirim. Ve transfer devam edecek tabii ki, bitmeyecek. 12 Eylül'e kadar torbadan çıkan transferleri istemeyen Galatasaray taraftarları var ki devre arası yapmıştı. Önceki yaz başı yapmıştı ki çok da çilesini çekti. Şampiyonlar Ligi listesi hazır. Hala iki takviye düşünülüyor. Galatasaray'ın artı 2 kontenjanı var. Artı 1 de eklenebilir gideceklere endeksli olarak. Mesela Yusuf Demir'le yollarını ayırabilirse ki kiralık gönderme düşüncesi var. Olduğu takdirde bu sayı 3'e çıkacak. Yani yaz başında hatırlarsanız bahsettiğimiz kota öyle fazlaydı ki tane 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 gönderdiğinden ötürü sindire sindire diyoruz buna. Bir anda kota açık vermeye başladı. Bu güzel bir şey. Yusuf Demir'den çıkılırsa 3 yabancı hakkı doğacak. Barış Alper için Neon 50 milyon euroya çıkmadı. Barış ayrılmak istiyor ve Galatasaray pes ettirmeye çalışıyor. Durumu hala belirsiz. Galatasaray'da ayrılığa yok demiyor. Fakat diyor ki rakamda istiyorum. İstediği rakam da az boz değil, 50 milyon euro. Şöyle söyleyeyim, aslında bu teklif yani Neom'un teklifi gayet güzel. Fakat bu rakam Avrupa'dan gelseydi kabul görürdü. Arabistan'dan geldiği için düşük bulunuyor. 50 milyon euro gelmesi halindeki Galatasaray son güne kadar bekleyecek. Barış da ayrılmak istiyor ve bunu sürekli dile getiriyor. Yeni sözleşme teklifine de hayır diyor. Öte yandan gitmek için de sarı kırmızılı ekibi pes ettirmeye çalışıyor. Tamam, buraya kadar normal ama geldiği yeri unutan oyuncu bir anda kendini Galatasaray'dan büyük görmeye başladıysa tehlike demektir. Sezona da iyi başlamıştı. İdmanları da kaçırmıyor bilgisi var. Fakat gitmek istiyorsa önünde ne kadar durabilir? Gitmesi Galatasaray için hayırlı olacaktır diye düşünmeye başladım. Fakat gelin görün ki kaldığı takdirde neler olacak? Tribünlerle arası gerildi. Bu saatten sonra Okan Hoca'nın da devreye girmesiyle değişen bir şeyin olacağını düşünmemeye başladım. Barış için beklenen rakam 50 milyon euro geldi geldi. Gelme takdirde yine ayrılığın olacağını düşünüyorum. Fakat Galatasaray Barış'tan gelecek o rakamı Lokman'a dökmeyi düşünüyor. Yani Lokma dökecek arkadaşlar. Bu paranın gelmesi halinde transferi gerçekleştirecek. Çünkü karşı taraf Galatasaray tekliflerini teker teker reddetti. Büyük oyuncu tabii ki kafa kırdırır. Evet, bu saatten sonra Barış'ın gidişine yeşil kartımı çıkarıyorum. Çünkü kendini ve Galatasaray'ı fazla yıprattı. Fakat Lookman'ın gelişine de yine yeşil kartımı çıkarıyorum. Masaları, çerçeveleri kırdıracak futbolcu olması halinde. Ve Zaniolo arkadaşlar, Gardi'nin başarısız operasyonlarından biri olarak gösterilse de Galatasaray parasını ödemeye devam edecek. Oyuncu da kalıcı mental problemi var, bu belli. Şu güne kadar da problem çıkarmadı ama hiçbir kulüp yatırım da yapmadı. Galatasaray kiralıklarla ödediği parayı çıkarmaya çalışıyor. Fakat artık yol ayrımına gelindi. Bu saatten sonra kalsan olur, gitsen olur demeye başlanılmışken Trabzon basını Trabzonspor'a servis ettiği Zaniolo oldu ama bu yükün altına girmek isteyeceklerini düşünmüyorum. Bunun gibi hala birçok kulüpte tartışılıyor. Avrupa kulüpleri de dahil. Fakat her an ayrılık gerçekleşebilir. Belki ben bu videoyu yayına vermeden evvel de gitmiş olabilir. Galatasaray onu düşünmüyor. Düşünmüyor. Net ifadelerle düşünmüyor. Yani her transferde mükemmel sonuç vermez arkadaşlar. Gardi'nin başarısız operasyonlarından biri oldu. Icardi'yi biraz konuşmak istiyorum. Az solist oyuncusu. 2-0 bitmesin, 1-0 bitsin ama golü Icardi atsın düşüncesi var. Fakat Ekim bekleyecek gibi çünkü fizik olarak hala hazır değil. Ayrıca saha dışı olaylarının da fren koyması gerekiyor. Yaptığı paylaşımlarla birlikte saha içinde değil de saha dışında daha aktif görülüyor. Galatasaray'ın özel oyuncularından biri. Sempatik oyuncu ama durması gerektiği yerde durmayı da bilmeli. Bu paylaşımlarını bir an evvel durdurmalı ki tribünlere de oynamayı bırakmalı. Benim düşüncem bu yönde. Aral Şimşir'e gelelim arkadaşlar. Önermiştim. Galatasaray'a yakışır sol kanat demiştim. Kerem'den hiçbir farkı yok demiştim. İndirilmeli. Galatasaray bu işi görebilir ama önce istemeli.
Yavaş yavaş düşünce bazlı gündemini almaya başladı. İyi bir futbolcu. Geride kalan sezon oldukça etkiliydi ki yaşı da 23. Futbol hayatını Danimarka Ligi'nde şampiyon Midtjylland'da sürdürüyor ve sezona 6 maçta 2 gol 4 asistle başlamış. Oldukça formda isim. Galatasaray yeni Yunus Akgün'ü mü dersiniz, Kerem mi dersiniz, bu gibi ismi kadrosuna katmış olur. Lookman parayı veren düdüğü çalacak olan transfer demiştim. Barış Alper isteniliyor. Fiyatları da satılır satılmaz indirecek olduğu futbolcu. Net bilgi bunlar arkadaşlar. Lookman'ı istiyor. Galatasaray çok istiyor ve parası yüksek ve bu maliyetin altına ikinci kez, bakın ikinci kez giremez çünkü 50-55'lerin konuşulduğu ortam ki iki teklifi de red gördü. Ama Allah hakkı üçtür. Üçüncü teklif sağlam gelecek ve Barış'ın çıkışıyla birlikte ki Galatasaray Barış'ı gönderirsek hani o rakamlara gönderebildiğimiz takdirde Lookman'ı ikna edebilir miyiz? İşte tam da bu noktada yine Gardi devrede, ben ederim diyor. Umarım eder ve Türkiye bir klas oyuncu da izlemiş olur. Ya garip bir bilgi daha var arkadaşlar. Trabzon basın düştüğü için aktarıyorum. Günay'ı Trabzonspor istiyormuş. Trabzon basını yazdı ama bilgim olmadığından dolayı net ifadeler kullanamayacağım. Böyle bir durum söz konusu olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.